Büşra ve Yasin için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buyursunlar. T.
Tire T I R E.
Hemen deneyelim.
E, Tura, T U R A.
Tura. T U R A. Güzel.
E, e, Tere, T E R E.
Gelsin bakalım bir tere. Süreyi tazelesin. O A nerede?
Ters diyelim bir. T E R S.
Hadi bir ters de diyelim.
Olabilir. Hmm.
Son hakkımız.
Tart. T A R T.
Tart mıdır o? Ne yazık ki değilmiş. Neymiş?
Tart. <laughs> Evet.
Tarzmış. Merve Nur alkışa başlamıştı bile.
Ben a- Evet, kesin olacak zannettim çünkü ben de tart diyecektim daha önce de.
Yemin ediyorum sizin bilememenize değil, Merve Nur'un alkışının boşa gitmesine
Evet.
Evet, evet ben de şu
üzgünüm şu an.
Yok.
an ona çok üzüldüm. Ama bizim bir şeyimiz eksik Kemal Bey.
Evet.
Bizim bir şeyimiz eksik.
Efendim gördüğünüz gibi, efendim gördüğünüz gibi hemen alacaklı gibi geldi ve <laughs> nazar boncuğunu istedi. Zaten şu masanın da gerçekten bir nazar boncuğu eksik. Hemen iliştiriyorum. Biraz da hoşuma gitti. Yasin buraya geldi. Çok tarz. Böyle duruşlar falan. Tarzı yakalayamadık.
İlkinden gitti.
Evet.
Hadi şimdi ilk kelimemizi yakalayalım. O kasayı bir dolduralım.
İnşallah.
Hemen başlayacağız ve telafi edeceğiz. Büşra ve Yasin için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. E ile başlar.
Elek, E L E K.
Deneyelim.
E, Elam, E L A M.
Elam. E L A M.
Umarım vardır.
Elem desen vardı ama
Elif. Evet.
en azından.
Evet.
Konuşalım.
Üzücü. <laughs>
Evet. Arkadaşlar pek istediğimiz gibi başlamadık.
Evet, ne yazık ki. Ee,
Ama hiç merak etmeyin. Bu ilk etap vallahi bunun için var. Yasin, biliyorsun böyle noktalarda ben bir risk alırım. O sorumluluğu alıyorum sizin için. Efendim, dikkatli seyredersek Büşra ve Yasin'in bu etapta ilk doğru cevap verdikleri dört harfli kelime geliyor şimdi.
evet, kesinlikle.
Bakalım onun ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Söz verdik artık yapacağız. Y ile başlar.
Yara, Y A R A.
Deneyelim.
Hı. Yasa. Y A S A.
Yasa olabilir mi?
Hı.
Yama.
Ne?
Yama, Y A M A.
Yama olsun lütfen. Yama olabilir mi?
Hı.
Yak, yak, yaka deneyelim.
Ee, yaka, Y A K A.
Artık vakti midir? Yaka.
Çok şöyle yapmak istiyorum şu an.
Şu bir halaydan sonra şu geldi.
<laughs> Şu evet.
Korktuğumuz şeydi. Az kala geliyordu.
Ve dört harfli kelimeler de en çok başımıza gelen durumlardan biriydi. O kadar da söz verdik Yasin.
Aynen.
Evet.
O.
O kasaya ilk bin liraya attık. Bunun devamı gelir. Puzzle'da da yükseltmeye başlarız. Ve efendim Büşra ve Yasin için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Hem saç hem de marul çeşidi demişiz. K ile başlar.
Kıvırcık.
Kıvırcık mıdır? Neden olmaz? Güzel.
En azından.
Güzel. Sonunu güzel bağladık diye düşünüyorum ama.
<laughs> Güzel, ben de öyle düşünüyorum.
Evet oldu.
Neydi o? Şimdi bir karşılama var halayda.
<laughs> Şöyle.
Uğurlama var mı?
U- uğurlamayı yapmayalım. Onu şu an kabul etmiyoruz.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır, normalde mesela halayda var mı?
Tabii tabii uğurlama vardır.
O zaman karşılamamız zayıftı ama uğurlamamız iyiydi diyebiliriz.
Evet.
Etabı.
Evet, evet diyebiliriz aynen.
Deriz, deriz.
Etap için diyebiliriz.
O kadar gitmek istemiyor ki onu hiç söylemedi.
<laughs> Evet.
Güzel. Bence iyi bir neticedeyiz. üç bin lira gayet güzel. Merve Nur ve Burak için ve belki olası Batuhan için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor.
O nasıl tamam.
Bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çare. Ç A R E.
Ç A R E.
Deneyelim.
Çile. Çile. Ç I L E.
Çile gelsin bakalım. İyi bulduk.
Çift. Ç I F T.
Ç I F T.
Çift olabilir mi?
Çin'i.
Çini. Ç I N I.
Güzel bir deneme bence olabilir. Neden olmaz?
Burak'ın aklına geldi, ben de söyleyeyim.
Seni beni yok ya. Şey yapma yani. Şuna
Aa bak güzel. Bir süre bekleyince aralarında güzel bir diyalog oluyor.
Evet.
Aynen.
Seni beni yok ya dedim. <laughs> Bravo Burak. Bir ilişkide beylerin ne yapması gerektiğini çok net bir şekilde gösterdin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman.
Daha önemlisi bin lirayı da kasaya attık. Hadi aynı şekilde devam etsin.
İnşallah.
Merve Nur ve Burak için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi alalım. Buyursunlar. D ile başlar.
Diye olsun mu?
Deli.
Değil.
Deli. D E L I.
Deneyelim.
Dama. Dama. D A M A.
Gelsin.
Dara. D A R A.
Dara gelsin bakalım. Şöyle kullanmadığımız harflerden ne olabilir?
Dayı. D A Y I.
Güzel, deneyelim.
Dane. D A N E.
<laughs> Tane
Enteresan bir seçim, güzel. Dane olabilir mi?
Dane.
Aa! Hiç, hiç
Ya şöyle tane normalde ama dane hani dane dane gibi oradan.
hiç
<laughs> Hiç beklemiyordum
<laughs>
Halaya bağladık gibi oldu.
şahsen.
Gerçekten bir kelime hiç bu kadar güzel anlatılmamıştı. Hani dane dane var. Da, kuş yemi demek.
Aynen.
Aa.
Hiç bilmiyordum. Ya kuşla ara- aram yok pek o yüzden.
Gerçekten Merve Nur ilk başta cevapla ince bir dalga geçti.
Ben kendimi biraz toparlayamayacağım.
Aynen.
Sonra şaşkınlığını yaşadı.
Aynen.
Efendim dört mevsimi aynı etapta yaşadık.
Aynen.
Vallahi çok da güzel bir deneme oldu. Şanslı da bir deneme oldu.
Evet, şanslı dönemiydi. Salladım yani.
Kasaya da iki bin lirayı koymuş olduk.
Evet.
Güzel gidiyoruz efendim. İnşallah böyle devam ederiz.
İnşallah. Tamam, kendine gel.
Hemen o zaman Merve Nur ve Burak için bu etaptaki üçüncü dört harfli lingo kelimeyi ekrana alalım. Buyursunlar. A ile başlar.
Aile. A I L E.
Hemen deneyelim.
A L alım A L I M.
Alım.
Alış. Alış. A L I Ş.
Birbirlerine baktılar ve olur dediler. Olabilir mi?
Aa, alık geliyor aklıma ama olmaz.
Maalesef.
Alık. A L I K.
Yine sevmedim Merve Nur verdiği kelimeyi ama alık olabilir mi?
Değil mi?
Değilmiş. Son hakkımız.
Alın. A L I N.
E alın olabilir mi?
<laughs> Daha, daha mantıklı.
Neden olmaz?
Ama ben süreyi en azından uzatıyorum. Yani onun düşünmesi için bir katkım var diye düşünüyorum.
Aynen, onu düşünemedim yani.
<laughs> Efendim bu yarışmadaki kariyer planını açıkladı Merve Nur az önce. Bak şöyle söyleyeceğim. Çok önemlidir.
Evet.
Gerçekten çok önemlidir. Orada yeni bir on saniye getirmek burada işimize de yaradı. üç bin liraya geldik bile maşallah.
Maşallah diyelim.
O zaman şu puzzle'da da hata yapmayalım.
Nazar boncuğu o zaman alalım biz.
Puzzle'dan sonra o işi halledeceğim.
O zaman
Tamam. Bekle.
Hiç merak etmeyin.
ben hemen o zaman.
İstiyorsanız şimdi.
Lütfen.
Fark etmez.
Hemen alalım.
Efendim bu ailenin durumu da
Fark etmez.
<laughs> Hemen.
ortada.
Aynen.
O yüzden ben onlara bir nazar boncuğu yerine bir nazar vazo gibi bir şey göndermek istiyorum.
<laughs> Tamam.
Olur mu öyle bir şey?
Gönderin.
<laughs> Olur, siz bilirsiniz.
Diğer masaların da müsaadesiyle üç kişiler.
Tabii ki de.
Doğru.
Şöyle kocaman bir nazar boncuğu gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Peşinen verdik. O halde Merve Nur ve Burak için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi ekrana gelsin. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Gayrimuntazam demişiz.
Dağınık.
D ile başlar.
Dağınık. Dağınık.
Dağınık.
Dağınık.
Değil. Merve.
Güzel. Çok acele ettik ya. Niye acele ettim ben?
Nazar hemen değdi ya, olmadı.
Tam Türk Dil Kurumu'nun güncel Türkçe sözlüğündeki kelime karşılığı düzensiz.
Doğru.
Sen niye acele ettirdin?
D olunca.
Olur. Sorun yok. İşte o nazar boncuğunun yerinde şey yapsak daha güzel.
İşte Merve Hanım aceleci birazcık.
Evet.
Efendim ben yine hiç önemli değil. Çok iyi başladığımız için tebrik de ediyorum. Maşallah da diyorum. üç bin liradayız, üç bin liradayız. Batuhan ve Irmak için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getirelim. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. K ile başlar.
Kale. K A L E.
Hadi gelsin.
Koyu. K O Y U.
Güzel.
Kişi olabilir. Kişi. K I Ş I.
Yardım eder mi bize? Maalesef. Ne kullanmadık?
Kötü. K Ö T Ü.
Yani o ikisinden biri olacak artık, olabilir mi? İyi düşünelim.
Öyle.
Bir tek ı kalmıştı.
Evet.
Kırk.
Ha.
Bende yoktu.
Ya.
Acele.
Arkadaşlar bu kelimeyi yakalayamadık gibi. Ama harika kelimeler türetiyorsunuz. O yüzden hiç durmayalım. Gerçekten bir tek ı kalmıştı. Sorun yok. Zaten efendim şu eksik olan nazar boncuğunu hemen iliştireyim. İkinci soruyla beraber bence çok da güzel telafi edeceğiz. Batuhan ve Irmak için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimemiz gelsin. Buyursunlar. G ile başlar.
Geri. G E R I.
Deneyelim.
G, G, G. Gemi. G E M I.
Hadi deneyelim, inşallah olur. Bir yardım etseydi bari.
Genç diyelim. Genç. G E N Ç.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Geçe. Başka var mı? Geçe. İşte bir şey bir şey geçe. Geçe. G E Ç E.
Geçe olabilir mi? Çok iyi.
Evet.
Batuhan'ın o şeyi gördüm. Geçe diyelim. Aralarında bir miktar efendim fikir teakisinden sonra geçeyi yakaladık.
Evet.
Bin liraya da kasaya koyduk. Bunun devamı gelecektir. O halde Batuhan ve Irmak için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? C ile başlar.
Ceza. C E Z A.
Cila. C I L A.
Deneyelim. Ama ben size söyledim. O ilk ilk dört harfli kelimede bir şanssızlık oldu. Güzel türetiyorlar dedim. Gerçekten de öyle gitmeye başladık.
Teşekkürler.
Tebrikler arkadaşlar.
Teşekkürler.
O halde şimdi Batuhan ve Irmak için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi ekrana gelsin. İpucu cümlemiz tam da şöyleymiş. İğneyi kendimize, aradığımız kelimeyi başkasına batırmamız gerekiyor demişiz. Ç ile başlar.
Çuvaldız.
Çuvaldız mıdır? Neden oldu? Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Böylece buradan da bir iki bin lira daha kasaya eklemiş olduk ve dört bin lirayla tamamladık. Gayet güzel. Merve Nur ve Burak üç bin liradayız. İkinci etapta onu bir hayli yükselteceğiz. Büşra ve Yasin üç bin liradayız. İkinci etapta çok da güzel bir ikinci etap geçireceğiz.
Evet, kesinlikle.
O halde efendim zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.